Sovyet tarihine meraklıysanız bu videoyu sakın kaçırmayın. Çelik başlıklar, askeri kıyafetler, askerlerin üzerinden alınan madalyalar, 1950'lerden 60'lardan kalma bozuk paralar, metro jetonları, pul koleksiyonları hepsini bulabileceğiniz bit pazarı. Pazarın ismi Yunana. St. Petersburg'da şehrin biraz dışında. Şehre herhangi bir ziyarette bulunursanız mutlaka burayı ziyaret etmenizi öneririm. Normalde bisikletçilerin ve elektronik dükkanlarının olduğu bir pazar. Pazarın girişinde de hafta sonları bit pazarı kuruluyor. Ve biz şimdi bit pazarını geziyoruz. O zaman
Video başlasın.
madalyalara bak.
Aa.
Burada eski paralar var. Сколько стоит?
2 рубля.
2 рубля? Все 2 рубля.
Вот эти все.
2 ruble.
Bir tanesi.
He.
Aa.
Вот смотрите. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10 штук. 2 рубля.
Bu abi satıyor. Hepsini 2 rubleye satıyormuş. Oğlum çekiyoruz bari alalım lan bir iki tane.
Yani.
Al para vereyim sana.
1941-45 olsun ya. Ya çok güzel şeyler var ya.
Aynen.
Aa, 41-45.
Tamam işte birisi de o olsun.
Tamam.
3 tane al.
Evet. Seçtim. Alayım mı kendim?
Я вот эти все вот так забираем, все вот так.
Ne diyor?
Bunu böyle alıyorsun diyor. Tanesi 2 rubleden. 2, 4, 6, 8 diye sayıyorsun, anladın mı? Alamıyoruz.
Alamıyorum.
Gel başka yere bakalım. Ben tek bir tane satıyor zannettim. Toplu satıyormuş.
Evet. Bu da mı öyle acaba?
Bu da öyle büyük ihtimal. Ha, buraya da bakalım. Çok güzel şeyler var yalnız.
Şunlar tek galiba.
O tekler ne kadar acaba? İster misin onlardan?
Yani almak isterdim.
Aa, bak burada boş piyade tüfeği kovanı var.
Aa.
Topluyorlar bunları. Şehrin dışındaki o zamanlar çatışmanın olduğu yerlerden getirip buralarda satıyorlar. Bak burada askeri mataralar var. Çok güzel madalyalar var. El fenerleri.
Aa bu Moskova, Kiev, Minsk.
Hı. Evet.
Hepsi oradan toplanmış galiba. Şunun fiyatını soralım mı?
Soralım.
150 рублей.
150. 150 ruble.
50 ruble lazım.
Vereyim ben sana 50 ruble. Bende var. Yine beni masrafa soktu ya. Kendi paranı alsın aslanım.
50 ruble olsa alacağım.
Tamam hadi 50'si benden olsun. Вот это.
Берите, пожалуйста.
Спасибо. Göster bakayım şöyle kameraya.
Bir de küçük madalyadan alabilseydim. O da.
Küçük madalyaları tek satmıyorlar ki.
Evet.
Aa, burada da güzel madalyalar var ama yağmurdan dolayı şey kapalı. Üstü kapalı. Palaskalar falan var, askeri palaskalar. Burası bit pazarı. Bildiğiniz bit pazarı. İstanbul Aksaray'da kurulur. Bir de Kasımpaşa'da vardır. Onların benzerinde ama buradaki biraz daha farklı. Burada Sovyetlerden kalma çok fazla obje bulabiliyorsunuz. Ben daha önce 2-3 kere gezmiştim burayı. Çok daha farklı eserler vardı. Bugün biraz tezgahlar az. Şuralarda mesela boşluklar var. Normalde buralar full doluydu. Ağustos ayındayız. Ağustos ayında şimdi insanlar tatilde. Ondan da kaynaklanıyor olabilir. Boş mermi kovanları, kurşunlar, o zamanki atların nalları, ne bileyim baltalar falan.
Nallara.
Hepsi var. Miğfer var. Yine madalyalar. Burada da askeri kamuflajlar var. Ruslar çok seviyor kamuflaj giymeyi. Hiç dikkatini çekiyor mu?
Evet, sokakta falan hep böyle giyiniyorlar. Sanki savaşa gidiyorlar böyle.
Mesela şuradaki abiyi de gösterebiliriz örnek olarak.
Bazılarına yakışıyor. Böyle kamuflajlar.
Bazılarına hiç yakışmıyor ya. Kitap satan bir tezgah. Türkiye'de Rusça kitaplara çok ilgi var. Özellikle eski kitaplara. Belki şu an Türkiye'de çok değerli olan kitaplar var burada. Hepsi de çok eski kitaplar. Hep Sovyetlerden kalma.
Yine madalyalar.
Yine madalyalar çıkıyor karşımıza. Bu arada satıcıların eşyaları koydukları sandıklar da eski. Eski sandıklar. Kolay gelsin teyze. Aa, pul koleksiyonu mu bu? Aa, çok güzel bir pul koleksiyonu var.
Aa, şu.
Evet, Gagarin. Acaba diğer sayfalara bakabiliyor muyuz?
Çok güzel.
Evet, çok güzel bir pul koleksiyonuyla karşılaştık. Mükemmel ya. Sovyet var bak mesela. Tren var. 1979'dan. 1979'dan var.
Küba'nın anlamı ne? Küba'da bir şey mi olmuştu ama?
Orası sosyalist rejim ya. Helikopterler var mesela. 1980. Abi benim doğduğum yıldan var mı acaba 1981'den? Senin yaşıtların bilmez de Mert. Benim yaşıtlarım bu pul koleksiyonlarına çok heveslidir. 1972. 1984. 84. Hay be, gerçekten şu an çok çok duygulandım. Ben de çok severdim pulları. Daha da kurcalamak istiyorum da abiyi de kızdırmak istemiyorum. Ağaç kakanlar var.
Sana bakıyor zaten.
Çok güzel bir tane de burada var.
Давайте это листать не будем.
Tamam söylenme amca ya. İki görüntü aldık sen de gözünü seveyim. Bir şey almadık diye kızdı bize ya. Gel.
Ne bu?
Plak. Plak ne biliyor musun?
Ha, şu siyah dönem.
Müzik dinlemek için.
Hı hı.
Eski CD yani. CD'lerin atası. Şöyle bakalım kimler varmış. Zeki Müren çıkıyormuş şimdi buradan karşımıza.
Это все от 200. Вот это 100 рублей любая, а эти от 500 рублей.
Burası 200 rubleden başlıyormuş. Orası 100 rubleden başlıyor. Burası da 200 rubleden başlıyor. Sanatçıya göre değişiyor fiyatları. Yani 100 ruble, 200 rubleye plaklar bulabiliyorsunuz. Türkiye'de bildiğim kadar eski plaklar bayağı bir pahalı satılıyor. 17 liraya, 18 liraya plak alabiliyorsunuz. Miğfer var burada da.
Aa.
Miğferleri bulabiliyorsunuz böyle. Videonun burada sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Elimizden geldiği kadar eski eşyaları göstermeye çalıştık. Aslında çok daha fazla objeler bulunuyor da bu hafta bizim kısmetimize bazı tezgahlar kapalıydı. Ama videoya yetti sanırım.